Merhaba, YouTube'da ne, ne zaman, nerede izlenir gibi konulara değindiğim bu kanalda bu hafta size Ekim'in son haftasında yayınlanmış ve izlemeye değer olan videolardan bahsedeceğim. Bu hafta açılışı Çeviri Konuşmalar YouTube kanalıyla yapmak istedim. Uzun zamandır Twitter'dan takip ettiğim bu kanalın zaman zaman YouTube kanalına da bakıyordum. Son videolarında Aldous Huxley ile bin dokuz yüz altmışta Hollywood'da yapılan bir röportajı Türkçe'ye çevirmişler. Evet, kanal genel olarak felsefe, edebiyat ve bilim insanlarının konuşmalarını Türkçe'ye çeviriyor. Bana bugüne kadar Aldous Huxley'nin Cesur Yeni Dünya kitabını o kadar çok önermişlerdi ki sonunda kitabı almıştım. Fakat yine de okumamıştım. Şimdi bu röportajı izleyince insanların ne kadar ezbere iş yaptığını bir kez daha görmüş oldum. Huxley, Cesur Yeni Dünya'nın yayınlanmasından otuz yıl sonra ve ölmeden de bir yıl önce Ada isimli kitabını yayınlıyor. Bu kitap ise Cesur Yeni Dünya'daki distopyanın tam tersine bir ütopyadan bahsediyor. Huxley kendisi de kabul ediyor bahsettiği distopyaların birçoğunun gerçekleştiğini. Ama diğer yandan toplumdaki insanlar değersiz bireylerden oluşursa toplumun ne değeri olabilir diye de sorguluyor bu durumu. Bizim ülkemiz için bakarsak çözümü hep eylemlerde, hakarette, küfürde arıyoruz. Ama ben insanların daha iyi bir noktaya gelebilmek, gelebilmek için kendini geliştirdiğine tanık olamıyorum uzun zamandır. Her işin kolayına kaçtığımız ve başarının gelip ağzımıza düşmesini beklediğimiz şu son günlerde benim kafamı açtı açıkçası bu röportaj. Distopyasını okuyup ağıtlar yakacağıma daha çok çalışıp mevcut durumdan daha iyi bir noktaya nasıl gelebileceğimiz konusunda düşünmeye devam ediyor olacağım. Bu değerli içeriği bize ulaştırdıkları için de Çeviri Konuşmalar ekibine teşekkür ediyorum. Şimdiye kadar size bahsettiğim gezginler hep dünya turu yapan insanlardı. Aslında Yiğitcan İş de üç yıldır dünyayı geziyor. dört ay önce Hindistan'dayken pandemi sebebiyle Türkiye'ye döndü. Zaten orada da karantina ve sokağa çıkma yasakları olduğu için orada ya da burada olmanın çok da bir anlamı kalmamıştı. Türkiye özel uçuşlar açılınca da apar topar Türkiye'ye geri dönmüştü. Türkiye'de ise son iki aydır bir Doğu Karadeniz turuna başladı. Buraya kadar bahsettiğim her şey çok klasik gelebilir. Bu tur benim neden bu kadar ilgimi çekti diye düşünebilirsiniz. Yol boyunca Sinop, Samsun, Ordu, Giresun gibi illerde karşılaştığı insanlar ve onlarla olan diyaloğu çok hoşuma gitti. Hatta bu son videoda turistik yerlerde çok yüksek rakımlarda ziyaretçilerin konaklayabileceği ücretsiz yerler olması konusu da çok ilgimi çekti. Gezinin benim için diğer ilginç bir yanı da geçen yıl bizim de bir Karadeniz turu yapmış olmamız. Konaklamalarımız için çadır kullanmıştık ve yolculuğumuzu arabayla gerçekleştirmiştik. Araba ile bile çok zor yapılabilecek bu turu bisiklet ile yapmak çok büyük bir motivasyon ve irade gerektiriyor. Yakın zamanda motorla bir kaza yapmış olsam da benim de önümüzdeki yaz e, İstanbul'a yakın bölgeleri motorla gezmek gibi bir planım var. Bunun için de uzun yola çıkmakla ilgili çok güzel bilgiler edindim bu videolardan. Videolarım benim için diğer güzel yanlarından biri de çalışırken de izlemesi dinlemesi kolay olan videolardan olması. Çünkü düşünüp kafa yormanızı gerektiren bilgiler yok içerisinde videoların. Tamamen gezi videoları. Hepsinin yanında Karadeniz'de merak ediyorsanız mutlaka izlemenizi öneririm.
Yakın zamanda Asimetrik Medya isimli bir YouTube kanalı keşfettim. Tek bir formatları var ve bu formatın ismi on Aptal Soru. Bana biraz Flu T V'nin Olmaz Öyle Saçma Şey isimli programının daha derli toplu ve planlı bir hali gibi geldi. Hiç alakaları yok bu arada, bunu tamamen aklıma geldiği için söylüyorum. Kanalın son videosunda on aptal soruyu bir anesteziste sormuşlar. Ben de zamanında bir burun ameliyatı olup doktordan azar yemiştim bu konuda. Ameliyat boyunca bağırdığım için adam haklı olarak acı hissetmiyor olman lazım, öyleyse söyle bana, daha fazla uyuşturmam gerekiyor dese de hayır, hiçbir şey hissetmiyorum ama gözümün önünde kemik kırıyorsunuz, bu da beni geriyor demiştim. Haklı olarak çok kızmıştı adam ameliyat bittiğinde bana. Açıkçası ben kanalın tüm videolarını izlemedim ama girişimci, psikiyatrist ve dö- dövme uzmanlarına sorulan sorular çok hoşuma gitti. Bu son video ise anestezi uyuşturuyorsa uyuşturucu sınıfına girmiyor mu sorusuyla başlıyor. Sorular komik, cevaplar ise gayet mantıklı ve muhabbet genel olarak çok güzel. Soruların komik olmanın yanında bakış açınızı da geliştirebileceğini söyleyebilirim. Bu yüzden izlemenizi tavsiye ederim. Bu hafta bağımsız yönetmenlerin kısaları mottosuyla yola çıkan Kısalar isimli bir YouTube kanalı keşfettim. Burada son bir yıl içinde birçok kısa film yayınlanmış. Ben Imperious isimli deneysel kısa filmi izleyerek tanıştım kanalla. Bence aşırı rahatsız edici bir kurgusu vardı. Film, tecavüz üzerine kadın ve erkeğin yüzleşmesini irdelediği için belki de bana bu kadar rahatsız edici geldi, bilmiyorum. Ondan sonra da bu kısa filmden bir hafta önce yayınlanmış Kendiliğinden isimli kısa filmi izledim. Bu kısa filmin büyük bir kısmı monolog ile geçiyor. Ben normalde çok severim monologları ama burada pek ısınamadım nedense, bilmiyorum. Yine de filmin değindiği konu hoşuma gitti. Her ikisi de kısa film olduğu için ve çok kısa süreleri olduğu için gerçekten de çok fazla detaya girip seyir zevkini kaçırmak istemedim açıkçası. Kısa filmlere ilginiz varsa ve son zamanlarda bu konuda neler üretiliyor bunu merak ediyorsanız mutlaka izlemenizi öneririm. İyi seyirler. Normalde insanlar deniz altında gözlerini açabildikleri zaman birçok şeyi net bir şekilde görürler. Ama ben gözlüklerimi takmadan daldığım için hiçbir şey göremiyorum. Çünkü miyop denizin altında da miyop. Lenslerimle daldığımda ise gözümü yeterince görebilecek kadar açtığımda lensin gözümden çıkma tehlikesi var. Daha da kötüsü gözümün mikrop kapma ihtimali de var. Bu yüzden denizaltı ortamı canlı canlı görmüşlüğüm pek yok. Deniz gözlüğüyle birkaç kez denedim tabii bunu. Bu yüzden dalış eğitimi alıp tüple dalış yapmayı çok istiyorum. Bu hafta yayınlanan içeriklere göz atarken bununla ilgili bir video ile karşılaştım. Büyükçekmece'de dalışa yasak olan bir bölgede özel izin alınarak yapılan bir tüplü dalış videosu hazırlanmış. Aslında İsa Şahintürk sertifika almak için almış olduğu eğitimleri kayda almış ve ortaya bence çok güzel bir video çıkmış. Dalış eğitimi ile ilgili olan bilgilerin yanında denizaltı ile ilgili de çok ilginç bilgiler paylaşmışlar videoda. Mesela dünyada suyun altında en uzun süre yaşayan insan unvanı varmış ve bu bir Türk'e, Cem Karabay'a aitmiş. İlk defa bu videoda duydum bunu. Bu ve benzer birçok bilgi ve görsel için bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Ayrıca diğer videolar da şahane. Denize ve denizaltı yaşama meraklıysanız, özellikle de İstanbul ve çevresinde denizde neler oluyor görmek isterseniz harika bir kanal.
Şimdi size bir video yerine bir kanal önereceğim. Çünkü genel olarak yapısı itibariyle bir videosunu önermek çok mantıklı olmayacak. Kanal, demiryolu, trenler ve bunlarla ilgili her şeyi içeriyor aslında. Big Bang Theory'den Sheldon görse aşık olurdu muhtemelen kanalı. Diziyi izleyenler Sheldon'ın tren sevdasını biliyordur. Ben de bu işin başka merakları vardır diye bu kanaldan bahsetmek istedim. Kanalda manyetik kaldırma kuvveti ile çalışan süper hızlı trenler de var. Bu trenlerin bir diğer adı maglev treni diye de geçiyor. Ayrıca dünyanın farklı yerlerinden yolcu trenleri ve yüksek hızlı tren görüntüleri de var. Bu görüntülerin çoğu trenin en önünde bulunan makinist vagonundan çekilmiş. Ayrıca birçok ülkeden de aynı anda canlı yayınlanan birçok tren görüntüleri var. Yine e, trenin en önündeki makinist vagonundan çekilen e, ve canlı olarak yayınlanan videolar var. Şimdiye kadar hangi ülkelerden yayın yapılmış diye bir göz attım ve bunlar arasında şu ülkeler vardı: Norveç, Rusya, Çin, Filipinler, Japonya, Tayland, Malezya, Kore, Bangladeş, Singapur ve Vietnam. Tabi bu benim incelediğim kadarıyla böyle. Daha tam olarak incelemediğim birçok farklı bölgeden videoları da var böyle. Ben bu içerikleri hazırlarken dört beş adet Norveç treninden canlı yayın vardı mesela. Bu yayınlar sürekli değişiyor ve saatlerce süren canlı yayınlarına denk geldim ben. Biz Kasım ayının ilk haftasındayız ama e, bu benim Ekim ayına dair, Ekim'in son haftasına dair video önerdiğim son e, içerik oldu. Yayınladığım videolarda daha önce haftadan haftaydı ama şimdi iki haftaya kadar sarktı. Muhtemelen böyle de devam edecek gibi duruyor. Zaman ayıramadığımdan dolayı. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, eğer daha fazla kanal keşfetmek istiyorsanız abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki hafta Kasım ayının izlenmeye değer videolarında görüşmek üzere.